Selam arkadaşlar, XtraCoin'e hoş geldiniz. Bugün sizlere hızlıca bir airdrop tanıtımı yapacağım. Airdrop'umuz bir borsa airdrop'u, O K X borsasının. Zaten O K X borsasını aktif olarak kullanıyoruz. Jumpstart'ından altı yüz elli liramızı on bin liraya kadar çıkartabilmiştik. Binance'ı bıraktığımızdan beri de gayet kullanışlı, bizim açımızdan kaliteli bir borsa. Zaten Tier bir seviyesinde. Hızlıca airdrop'umuza geçelim. O K X borsasının uygulamasını indirdim. Giriş ekranında beni böyle bir tane ekran karşılıyor. Buraya basıyorum. O K X borsası kullanıcılarına, yeni kullanıcılarına sürpriz kutu dağıtıyor. Bu kutudan iki bin dolara kadar ödül çıkıyor. Aslında bu uzun zamandır var ama bizi heyecanlandıran bir şey olmuştu geçmiş dönemde. Bir türlü fırsat olmadı çekmeye. Birazdan onu da göstereceğim. Bu kutunun içinden büyük bir ödül çıkmıştı bir takipçimize. Hızlıca şöyle ipuçları kısmına basıyorum. Burada katılım şartlarını gösteriyor. Arkadaşlarınızı vesaire. Şu an ben referans toplama aşamasında olduğum için, yani kayıt olup çoktan bu ödülü aldığım için bana referans kısmını gösteriyor. Ama zaten sizin de kayıt olup yapmanız gerekenler bunlar. Aşağıdaki linkten O K X'e kayıt oluyorsunuz. elli dolarlık bir kripto parayı yatırıyorsunuz ve geri çekiyorsunuz. Size bir tane sürpriz kutu veriyor. Bu kutunun içinden iki dolarla iki bin dolar arasında ödül kazanabiliyorsunuz. Burada, e, biz garanti olsun diye elli dolarlık bir kere al sat da yapın diye öneriyoruz. Sonuçta bazen bug olabiliyor ve ödülünüz gelmeyebiliyor. Hepsi bu kadar. Kayıt olup elli dolar değerinde kripto para yatırıyorsunuz ve sonrasında sürpriz kutu alabiliyorsunuz. Kutunun içinden çıkan da sizin ödülünüz oluyor. Şimdi gelelim bizi heyecanlandıran o gelişmeye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sürpriz kutu ödülü diyor. Bu bizim takipçimizin bizimle paylaştığı bir ödül. Sürpriz kutudan yüz dolar kazanmış. Biz de bunu uzun zamandır saklıyorduk aslında, tanıtım için kullanmak için. Bunu gördükten sonra açıkçası bizim umudumuz biraz arttı. Yani siz de katılıp deneyin. Herhangi bir zaten zorunluluğu veya zor olan bir kısmı yok. Siz de katılıp bu şekilde ödül kazanma şansı elde edebilirsiniz. Bu düşük piyasada da kazandığınız ödüller size iyi kötü harçlıklar olabilir. O K X'in kayıt linki aşağıda. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve tüm gelişmelerden haberdar olmak için Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın.